Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda her yönüyle BRAİN BOX oyununu inceleyeceğiz. Öncelikle oyunumuzun nereden geldiğine bakacağız. Sonra içeriğine, kurallarına, yararlarına, püf noktalarına bakacağız ve oyunumuzu oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. BRAİN BOX İngilizce bir kelime olup beyin kutusu anlamına gelir. Oyun tam bir bilgi kutusudur denebilir. Türlü versiyonları bulunur. Yaklaşık 20 dile çevrilmiştir. Türkçe'ye çevrilmiş versiyonlarını söyleyecek olursak İcatlar, Matematik, Dünya, Türkiye bunlar bildiğimiz versiyonlardır. Şimdi kutu incelemesine bakalım. Oyun 8 yaş ve üzeri için uygundur. Bir veya daha fazla oyuncu ile oynanabilir. Şimdi oyunumuzun içeriğine bir bakalım. 71 resimli kart bulunur. Bir kural kartı var. Bir kum saati var. Bu kum saati 10 saniyelik. Bir çokgen var. Çokgen sekizgen. Tabii bizim çokgenimiz kaybolduğu için şu an şunu kullanıyoruz. Çokgen sekizgendir çünkü kartlarda 8 adet soru var. Kartlarda dünya ülkeleriyle ilgili çeşitli bilgiler var. İşte örneğin internet alan kodu, başkent, sınırlardaki ülkeler ve denizler, meşhur müzik aletleri, yemekler, hayvanlar, eşyalar, semboller, daha birçok bilgi var. Arka kısımda da bu bilgilerle ilgili çeşitli sorular var. Bu sorular fazlaca ayrıntı içeren sorular olabilir. İşte örneğin çiçekten kaç tane vardı, saat kaçı gösteriyordu gibi. Bu yüzden dikkatli incelemek gerekir. Türkiye'ye bir bakalım. Şöyle göstereyim. Bakın Kangal var, Ayasofya var, Türk lokumu var, Türk kahvesi var. Bir sürü ülkelerle ilgili bilgiler var burada. Amaç 10 dakika içinde kartlardaki sorulara cevap vererek en çok kartı toplayan oyuncu olmak. Oyunun birçok yararı var. Genel kültürü oldukça geliştirir. Bu yüzden başta tek başına kartların incelenmesi faydalı olabilir. Başka fotoğrafik hafıza, dikkat, odaklanma becerilerini geliştiriyor. Kaliteli zaman geçirmesini sağlıyor.
Oyunun kurallarına bakalım. İki veya daha fazla oyuncu için eğer en genç oyuncuysan BRAİN BOX kutusundan bir kart al. Kum saatini çevirerek süreyi başlat. 10 saniye dolana kadar resmi dikkatli incele. Küçük yaştaki oyuncular karta bakarken ek süre vermek için kum saati ikinci kez çevrilebilir. Kartı al, daha sonradan oyuncuya, bir başka oyuncuya yani rakibimize veriyoruz ve çokgeni atıyoruz. Örneğin çokgende 1 geliyorsa çokgende karşılık gelen soruyu rakibimiz okuyor. Biz de bunu yanıtlıyoruz. Bu şekilde oyun devam ediyor. Eğer cevabımız doğruysa kartı kazanıyoruz. Yanlışsa kartı tekrar kutuya geri koymamız gerekiyor. Bir sonraki oyuncu kutudan rastgele bir kart seçer ve oyun bu şekilde devam eder. 10 dakika içerisinde en çok kart toplayan oyuncu oyunu kazanır. Oyunun püf noktalarına bakalım. Karttaki bilgileri gözümüzle fotoğrafını çekip aklımızda çeşitli şekilde kodlayabiliriz. Örneğin resimleri bize özel bir sembolle eşleştirerek kodlayabiliriz. Resimlere bakmak için belirli bir sıra izleyebiliriz. Örneğin önce kenarlardan başlayıp ortayı incelemek ya da tam tersi şekilde yapabiliriz. Zaman kısa gelirse 2 veya 3 defa kum saatini çevirebiliriz. Şimdi oyunumuza başlayalım. Muhammed'le oyun oynayacağız. Hoş geldin Muhammed.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Yine yenecek misin beni?
Bugün sanmıyorum.
Bugün modumda değilim.
<laughs> Yo, bugün ben modumdayım. Bu oyunda siz çok iyisiniz.
Hadi hadi.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım başlayalım o zaman. Kartları karıştıralım şöyle.
Bence Türkiye içinden çıkaralım. Çünkü karta bakmadan da bütün soruları cevaplayabilirim diyorum.
Diyorsun. İddialıyız.
Evet, çünkü insanın vatanını bilmesi iyi bir şeydir.
Değil mi? Güzel bir şey, evet. Şimdi bakalım. Şöyle tabii ters çevirmemiz lazım. Şöyle. Neyse dur şöyle yapalım. Kartın içinden bir tane seçelim.
Tamam.
Şöyle seçiyorum. Başlıyorum. Süreyi başlat.
Ben de süreyi başlatıyorum.
Evet, süreyi başlatalım.
Belki şu an baştan başlatacağım.
Şu an Tanzanya çıktı. Evet, sürem az kaldı. Şu an kenarlardan başlayıp bakıyorum şöyle. Evet, kartı çeviriyorum ve çokgenimi atıyorum.
4 geldi arkadaşlar.
Dördüncü.
Dördüncü soruyu şimdi soruyorum.
Evet.
Kaç tane hayvan görüyorsun?
Bir tane maymun vardı.
İyi düşündün.
Bu arada ben size göstereyim.
İki tane. İki tane mi?
Doğru cevap iki tane. Bir tane
Var ya, biri burada, biri de burada.
aynen geyik. <laughs>
Buna dikkat etmek gerekiyor. Ayrıntı içerebiliyor, bu yüzden dikkat etmemiz lazım. Oyun bu şekilde devam ediyor. 10 dakika içerisinde en çok kartı kazanan oyuncu kazanıyor. Şimdi sıra Muhammed'de.
Evet, kartı siz bildiğiniz için alıyorsunuz.
Evet, bildiğim için alıyorum. 10 dakika içerisinde bakalım en çok kart toplayan kişi kim olacak?
Ben şunu alıyorum. Süren başlayınca açıyorum.
Süreyi başlatıyorum. Sürem bitti. Evet, çokgenimizi atalım. İkinci soru. Kaç tane gölge kuklası var?
Bir tane.
Bakalım. Emin misin?
Evet.
Evet, bir tane. Bunu da Muhammed kazanıyor. Bu şekilde 10 dakika içerisinde en çok kartı kazanan oyuncu kazanmış oluyor.
O zaman biz böyle yapalım. Bizimki ikinci kartı doğru bilen alan kazansın diyelim.
Tamam, öyle olsun. Biraz kısaltmış oluruz. O zaman başlatıyorum.
Tamam.
Seçtim. Costa Rica.
Tamam. Süreyi başlatıyorum. Başlattım.
Tamam.
Ve süremiz bitti. Kartı ters çevirmek zorundayız.
Tamam. Ters çeviriyorum ve çokgeni atıyorum. Birinci soru.
Birinci soru geldi arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz. <laughs> Costa Rica'da birinci soru. Resimde hangi tür kuş gösterilmektedir?
Papağandı herhalde. Papağan.
Papağan. Emin misiniz?
Eminim papağandı.
Bakıyorum o zaman.
Evet.
Evet. Makao papağanı. Bunu bir papağan olduğunu bilmek yeter.
Evet.
Çünkü türü sormuştu bize.
Tamam. Alıyorum bunu. Sıra sende.
Eğer ben bilemezsem oyunu kaybetmiş oluyorum. Bu yüzden rastgele bir kart seçiyorum hemen. Polonya çıktı. Süremizi başlatabilirsiniz hocam. Şuradan, şu kısımdan.
Başlattım süreyi.
Polonya. Sürem bitti.
Süre bitti.
Kartı hemen ters çeviriyorum.
Evet.
Ve çokgenimizi atıyorum. 5 geldi.
Beşinci soruya bakıyoruz. Resimdeki sosis türünün adı nedir?
Hmm, Neyse hiç düşünmüş taklidi yapmayayım arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum. <laughs>
Zaten ismi de zor.
Sosis olduğunu biliyordum. Gördüm. Hatta yanlış değilsem iki tane vardı sosisler.
Soruda var zaten.
Yanlış değilsem.
Evet, aynen, aynen.
Kahverengi renkteydiler.
Evet, Kielbasa sosisiymiş.
Hatta tuttuğumuz kağıdın sağ kısmındaydılar ama hala isimlerini bilmiyorum.
Evet, iyi kodlamışsın ama isim biraz da şey hakikaten.
Evet. Bu yüzden
Evet, kartı koyuyoruz ve bu şekilde oyunumuz. Tamam, 10 dakika içerisinde siz deneyebilirsiniz arkadaşlar.
evet, biz size göstermek için
Şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
kendinize iyi bakın arkadaşlar.